Sakin.
elli günde bir kişide görülen Wolf sendromu ile gözlerini dünyaya açan on bir yaşındaki Hatice Kübra, yaşıtları yatağa bağlı olmasına rağmen hayata küsmedi.
Al bakalım. Bir, iki, üç. Attım.
Aldığı eğitim ve ailesinin sevgisi sayesinde gözlerinin içi gülen Hatice Kübra'nın hastalığıyla verdiği mücadele ise annesi gözyaşları içinde anlattı.
Şimdi yürüyoruz, kendi yemeğimizi kendimiz yemeye başladık. Elhamdülillah tuvaletimizi öğrendik. Üç yıl oldu tuvaletimizi öğreneli. Ee,
Nasıl öğrendi? Buradaki aldığı eğitim mi?
buradaki aldığı eğitim e, de var ama kendim, kişisel kendim, birebir kendim, inatlık yaptım yani açık ve net.
Yani şunu diyebilir miyiz?
Ee,
Hem Hatice Kübra hem de siz hastalığa direniyor musunuz?
elhamdülillah, evet, aynen öyle. Bir de hep umutla baktım, yeneceksin kızım. Yani e, nasıl söylesem, sen başarabilirsin. Sen başarabilirsin. Sen benim kızımsan, azimlisin, başarabilirsin. Hep böyle söyledim Hatice Kübra'ya. Aslında çok güçlü gözüken bir tarafım var ama çok da hani hep eksik kaldığım bir tarafım var. Diğer çocuklarıma yetemediğimi düşündüğüm, Hatice Kübra'ya eksik kaldığımı, hala eksik kaldığımı düşündüğüm noktalarım, bu kadar fedakarlığıma rağmen öyle düşündüğüm noktalarım da var. Mesela bir toplum içine girdiğimde e, hiç şey yapmadım, nasıl söylesem, Hatice Kübra'yı alayım da bir köşede oturayım demedim. Hep sosyal alana soktum. Düğünse de hep Hatice Kübra'ya böyle hani şeyli gözlerle bakıldıysa da ben hep onları arkama attım. Hep Hatice'yi soktum toplum içine. Daha hızlı durumunu toplayabilsin. Daha hızlı kendini e, nasıl söylesem daha iyi bir konuma getirebilsin diye.
Peki bundan sonraki hedefleriniz nelerdir?
Bundan sonraki hedefim inşallah Allah'ın izniyle Hatice Kübra'mı konuşturmak. Önce Allah'ın sayesinde, sonra Atlantis'teki öğretmenlerimizin desteğiyle ve benim de inşallah bu verdiğim emeklerime karşılığı Rabbimin bana lütfetmesiyle, yani tek hedefim bu. Ve Hatice'min tek başına kendi ayaklarının üstünde bir birey olarak hayata devam etmesi. Tek bütün gayem bu.
Hatice Kübra'nın değişimini anlatan fizyoterapist İrem Nur Korkmaz ise Hatice Kübra, Wolf sendromuyla kurumumuza gelen bir öğrencimiz. Wolf sendromu dördüncü kromozomda silinme ile karakterize bir sendrom. Büyüme ve gelişmede gerilik, kassal zayıflık, psikomotor becerilerde gerilik, denge koordinasyon becerilerinde gerilik gibi birçok semptomu olan bir hastalık ifadelerini kullandı.
Hatice Kübra Koç Wolf sendromu tanısıyla kurumumuza gelen bir öğrencimiz. Wolf sendromu Dördüncü kromozomda silinmeyle karakterize bir sendrom. E, büyüme gelişmede gerilik, kassal zayıflık, psikomotor becerilerde gerilik, e, denge koordinasyon becerilerinde gerilik gibi birçok e, semptomu olan bir hastalık. E, dünya üzerinde elli binde bir görülen bir, nadir görülen bir hastalık. E, Hatice Kübra Koç ilk geldiğinde amaçsız bir şekilde her yere gidiyordu. Etrafıyla hiçbir e, bağı yok gibiydi. E, bağımsız yürüme noktasında bile problem yaşıyordu. İletişim becerilerimiz çok çok zayıftı. E, denge koordinasyon gerektiren becerilerde çok fazla zorlanıyorduk. Aldığı e, bireysel eğitimin yanında aldığı destekleyici terapilerle birlikte e, etrafıyla daha çok bağ kurmaya başladı. İletişim becerilerimizde güzel gelişmeler var. Ortak dikkat süremiz uzadı. Göz kontağımız şu anda gayet güzel bir durumda. Artık vücudumuzun farkındayız, e, etrafımızın farkındayız. Hayvanlarla aramız çok güzel. E, denge koordinasyon gerektiren aktiviteleri daha güzel bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Kas iskelet sistemiyle alakalı problemlerimizi çözümleme noktasında daha iyi bir durumdayız. Hatice Kübra'nın sendromunu taşıyan diğer vakalara baktığımızda çok ağır tablolarla karşılaşıyoruz. Özellikle yatağa bağımlı bir şekilde yaşıyorlar ama Hatice Kübra şu an gayet iyi durumda. E, bağımsız bir şekilde e, yürüme, çeşitli becerileri gerçekleştirmeye, iletişim kurmaya çalışma gibi birçok e, beceriyi çok güzel bir şekilde gerçekleştiriyor. E, etrafının daha çok farkında, vücudunun daha çok farkında. Bunlar çok güzel gelişmeler e, bizim için.